Megolaman ne demek? Birinin kibrini ve egosunu ifade etmek için sıklıkla kullanılan bu kelime, son zamanlarda en çok araştırılan kelimelerden birisidir. Tüm merak ettikleriniz bu videomuzda. Kendisini üstün ve büyük gören, karşısındaki kişiyi alçaltarak kendisini yücelten kişilere megolaman denir. Megalomani kişinin kendisine gerçekle uyuşmayan üstün nitelikler yakıştırmasıdır. Büyüklük hezeyanları kişinin yetenekleri, nitelikleri ve yaşantısı hakkındaki mantıksız inançlara dayanır. Megalomani, kendini önemseme duygusunun gerçekliğe dayanıp abartılı bir biçim alan, aşırı bir özgüven değildir. Sağlıklı insanların yaklaşık %10'u üstünlük düşüncesini yaşar ancak megalomaninin tüm kriterlerini içermezler. Büyüklük hezeyanı olan kişi, gerçekte kendisinde bulunmayan nitelikleri taşıyormuşçasına yaşar. Ruhsal bir problemin belirtisi olan megalomani durumu başlı başına bir rahatsızlık olmasa da, psikolojik bir durum olarak ifade edilebilir. Aynı zamanda gereksiz ve gerçeküstü özgüveni olan kişiler için de, megaloman tanımı yapılabilmektedir. Megaloman hali. Megaloman hali, kişinin hezeyanlarla kendisini yüce ve üstün varlık olarak görmesi, çevresindeki kişilerin sıradan olduklarını ve kendisiyle uyum halinde olmadıklarını eleştirdiği tehlikeli bir psikolojik haldir. Megaloman kelimesinin cümle içinde kullanımı. Megaloman cümle içinde örnekteki şekillerde kullanılabilir. Bir megolaman adam, tüm ülkeyi yüceliğine inandırmıştı. 2. Öyle megaloman bir insandı ki, kendisine güvenmeyen herkesi öldürmek istiyordu. 3. Üstün güçleri olduğuna inanan megaloman adamın tekiydi. 4. Kendisini tanımasak megaloman olmadığını, gerçekten üstün ve zeki bir insan olduğunu düşüneceğiz. Megaloman erkek ne demek? Kadınlardan ya da erkeklerden kendisini daha üstün gören, çevresinde bulunan herkesi aşağılayan erkeklere megaloman erkek denilmektedir. Bu erkekler, genel olarak karşı cinsi küçük görmekte, kendisinden üstün olduğunu düşündüğü kişilere karşı düşmanlık sergilemektedir. Megolaman nasıl anlaşılır? Megolaman kişi, davranışlarından ve ifadelerinden kolaylıkla anlaşılabilir. Bir kişi, kendinde olmayan özellikleri öne sürerek kendisini yüceltiyorsa, bu kişi megolamandır.